Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar ve AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Gaziantep'te Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu ve Yönetim Kurulu Başkanı Adil Konukoğlu'nun ziyaretinde Adıyaman'a öğretmen evi müjdesi verdi. Vali Mahmut Çuhadar ve Mehmet Dağtekin'in ziyaretinden ötürü mutlu olduklarını dile getiren Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu ve Yönetim Kurulu Başkanı Adil Konukoğlu, Adıyaman'ın ihtiyaçlarından birisi olan öğretmen evi müjdesini vererek inşaat yapım işini üstlendi. Adıyaman'ın eğitim alanındaki ihtiyaçlarından biri olan öğretmen evi müjdesi Konukoğlu ailesinden aldıklarını ve kısa süre içerisinde inşaatının başlayacağını belirten Dağtekin, Adıyaman'ımıza yaptıkları büyük yatırımlar dışında sosyal projelere de destek veren Konukoğlu ailesinden ilimize modern bir öğretmen evinin yapımı konusunda müjde aldık. Eğitim camiasının ihtiyaçlarını karşılayacak proje ile birlikte en iyi şekilde faydalanabilecektir. Kısa süre içerisinde başlanacak projenin ilimize hayırlı olmasını diliyorum şeklinde konuştu.